Şöyle, İlkay Gündoğan tabii ki herkesin, her takımın isteyeceği özellikle e, kalitede, yetenekte ve kişilikte bir oyuncu. Kazanmaya devam ediyoruz. Puan farkını on bire çıkarttık. Bir championship maçı gibiydi bugün. Yani top hep havadaydı. E, yere indirdiğimiz yerlerde iyi işler yaptık. Hani Mauro Icardi e, sakatlanınca yani hem kanatlarda hem merkezde ve farklı yerlerde kullanabileceğimiz bir oyuncu. Ahmet Kutucu ve Berke için. Konsantrasyonumuz iyiydi aslında. Rakibimizin oyununu aşağı yukarı beklediğimiz gibi geçti. Yine çok fazla uzun top, ikinci top, rakibin yapacağı baskılar. Top bizdeyken de kendi kalitemizi daha iyi sahaya yansıtmamız gerekiyordu. Belli bölümlerde yaptık aslında. Bunu iyi yaptığımız yerlerde pozisyonlar da bulduk. Ne zaman rakibimiz gibi oynadık? Aslında ikinci yarı bunu çok fazla yaptık. Biz de uzun toplar oynamaya başladık. Orada sıkıntı yaşadık aslında. Hem üretmekte hem topa sahip olmada hem de rakip kaleye gitmekte çok istediğimiz gibi düzeyde olmadı. Tabii ki bu maçı kazanmak çok önemliydi. Yani e, maç içerisinde de çok güzel bir maç olmadığını hepimiz gördük. Aslında e, iyi bir maçtan çok kazanabileceğimiz bir maç olarak düşündüm ben de. Çünkü e, bu tür bir oyuna karşı e, çok fazla yapacağınız da bazen bir şey olmuyor. Dediğim gibi daha kaliteli işler yapabilirdik. E, rakibimizin özellikle yani yerden e, çok maçın sonuna doğru biz biraz geriye çekildikten sonra koruma için geriye çekildikten sonra pasta çıktığını gördük. Onun dışında dediğim gibi e, hep uzun pas vardı. E, biz de e, bunu daha iyi bir şekilde bence yönetip çözebilirdik. İlk yarıda çok fazla e, pozisyon vermedik. E, belki ikinci yarıda da vermedik. Bir tane net pozisyon hatırlıyorum ikinci yarıdan. İlk yarıdan e, çok rakibimizin iyi bitirmesi, pozisyonu çok iyi bir şekilde bitirdi. Belki yine bir sıfır sonrası ikinci golü bulma e, maçı bize biraz daha rahatlatabilirdi, oyunu değiştirebilirdi. Ama bugün anlamı bizim için tabii ki üç puan almaktı. Bu üç puanı aldık. Oyuncularımızı tebrik etmek istiyorum, teşekkür etmek istiyorum. Kazanmaya devam ediyoruz. Puan farkını on bire çıkarttık. Hedefimiz daha bunu tabii ki daha yukarılara doğru hep götürebilmek, hep kazanmak. E, kazanmak için de dediğim gibi bazen e, burada maça göre de oynamak gerekiyor. Bence bugün maça göre oynadık. Stres olmaması gerekiyor tabii ki. Önde olan biziz. E, rahatlama da olmaması gerekiyor. Aslında ikisinin arasında dengeyi bulmamız gerekiyor. E, burada aynı konsantrasyon, aynı istek, aynı, aynı ciddiyetle maçlarımıza çıkmamız gerekiyor. Ne olursa olsun bugün e, on bir puana çıkarttık farkı. Dediğim gibi amacımız bizim maçlarımızı kazanmak, rakibimize çok fazla bakmamak, onun puan kaybetmesini beklemekten çok biz kendi maçlarımızı kazanıp yolumuza devam edeceğiz. O anlamda dediğim gibi stres yok ama bugün zor bir maçtı. Göztepe bu ligin özellikle oynaması zor takımlarından biri. Birçok birçok takım için bu geçerli olabilir. Yani Göztepe ile oynamak gerçekten zor, kolay değil. Yani özellikle dediğim gibi hani bir, bir championship maçı gibiydi bugün. Yani top hep havadaydı. Yere indirdiğimiz yerlerde iyi işler yaptık ama genel olarak baktığımda Bu maçı özellikle kazanmak için e, kazanacağımız kadar oynadık, öyle söyleyeyim. Şöyle, İlkay Gündoğan tabii ki herkesin, her takımın isteyeceği özellikle e, kalitede, yetenekte ve kişilikte bir oyuncu. E, iyi bir Galatasaraylı olduğunu da hepimiz iyi biliyoruz. O da her zaman bunu söylüyor. E, bir gün tabii ki Galatasaray forması giymesi bütün Galatasaraylıları sevindirir. E, ama şu anda orada Manchester City'de devam ediyor. Biliyorsunuz Barcelona'dan oraya döndü ve orada oynamaya devam ediyor. Büyük ihtimalle sezonu da orada bitirecek. Ee, bugün için özellikle aslında İlkay deyince Gabriel Sara'nın performansı da bence bugün muhteşemdi. Ve çok iyi bir oyun ortaya koydu yine Torreira ile birlikte orta sahada. Orta sahalarımızın hakkını da vereyim. Yani İlkay gibi kaliteli bir oyuncu. Ee, biz ne arıyoruz aslında? Hani Mauro Icardi sakatlanınca aslında yani o profile yakın ama e, yine daha hareketli, hem şey olabilecek, yani hem kanatlarda hem merkezde ve farklı yerlerde kullanabileceğimiz bir oyuncu. E, bakıyoruz. Ahmet Kutucu ve Berke için herhangi bir görüşmemiz olmadı Eyüpspor'la. Bunu açıklayayım. E, onun yanında e, tabii ki Muslera bizim için önemli, değerli. <clears throat> İyi oynuyor. Soyunma odası için önemli bir oyuncu. Yani ben iki sene geçirdim. Bu iki buçuk sene tabii ki yani bu süreçte bu oyuncularla biz çok başarılı oluyoruz. Bu oyuncular e, takımın aslında e, önemli e, temelleri. O yüzden yani bu oyuncuların performansı devam ettikçe, yani bu kadronun performansı devam ettikçe e, aynı şekilde biz de her zaman devam etmek isteriz.